Ee, İlk başta e, dediğimiz gibi biz üç kız kardeşiz. İlk başta eğitim sebebiyle geldik Ordu'ya. Daha sonra Ordu'yu çok severek burada kaldık. Çok farklı alanlarda eğitim gördük ancak e, bizim içimizde hep e, tarımla uğraşmak, üretmek vardı. Bununla birlikte önce Ordu'da ne yapabiliriz'i araştırdık. Daha sonra e, çok fazla meyve çeşidi var Ordu. Ordu bu konuda çok zengin. E, küçük bir kurutma ünitesi e, kurarak önce evde başladığımız e, bu işe daha sonra e, belediyemizin üreten, çalışan e, Ordu sloganıyla birlikte e, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor e, Mehmet Hilmi Güler'in e, kapısını çaldık. Kendisi bize çok destek oldu. E, bize öncelikle bir yer tahsis etti. E, biz burada küçük çaplı bir üretime başladık. Dediğimiz gibi Ordu meyve konusunda çok zengin. E, aroması en yüksek kivi, Ordu kivisi seçildi. Trabzon hurması var, elmamız var ve bu meyvelerin birçoğu meyvelerde meyveler aslında bahçede çürüyordu. Üçte biri kullanılabiliyordu. Bunların küçük bir fizibilite çalışmasını yaptık. Daha sonra biz bunları e, direkt birinci elden e, üreticiden toplayarak kurutmaya başladık. Çok sevildi. Ordu'da güzel bir talep gördü ve daha sonra yine belediyenin desteğiyle birlikte davet merkezinin bize verdiği destekle oraya adres göstererek şu an kendi şirketimizi kurduk. Şimdi hedefimiz büyük zincir marketlere girebilmek. İnternet üzerinden hali hazırda bir satışımız devam ediyor. Bize sunduğu imkanlardan dolayı Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e tekrar teşekkür ediyoruz. Biz e, gecemizi gündüzümüzü, gündüzümüze katarak çalışmaya, üretmeye, daha büyük kitlelere hitap etmeye, ordumuzun ismini bu şekilde duyurmaya ve özellikle kadınlara verdiği destekten ötürü tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben şeyi cevap bir ara.
E, şu an üç kız kardeş bir başka kuru meyve ve sebze cipsi olarak e, markasını kurdu ve bu alanda üretime devam ediyor. E, Bizim şu an e, hem Instagram D M üzerinden sipariş alıyoruz, hem yine e, e-ticaret olarak e, Shopier hesabımız ve şu anda daha yeni de Trendyol'a katıldık. İnşallah daha sonra başka e, e-ticaret alanlarına da geçmeyi düşünüyoruz.